Evet, papağanın Pirinç'in dışarıyla ilk buluşması. Göksu Parkı'na geldik. Henüz dışarıya bırakamıyorum. Ayağında şey olmadığı için korkuyorum kuşumu kediler kapar diye ya da uçar gider gelmez diye. Ama şu haliyle bile çok mutlu.
Bak bir tane yem alıyor, sonra etrafa bakıyor.
Evet, şu an çok şaşkın ve mutlu. İlk defa dışarı çıkıyoruz. Bak, çok mutlu. <laughs> Yerim ben seni. Çok mutlu oldun kuşum. Uçmak istiyor ama üzgünüm. Ayağına bir şey takılıp uçuruyorlarmış ama ben henüz onu bilmiyorum. En kısa zamanda öğreneceğim. Bir dahaki gelişimde uçuracağım kuşumu.
Burası çok güzel, sakin. Göl.
Mutlu musun kuşum? Mutlu musun tatlışım? Nereye geldik biz? Bak Göksu'ya geldik, senin doğana geldik. Cuk cuk. Çok mutlu oldu ya. <laughs> Baksana. Oynuyor kendi kendine. Oy benim kuşum, tatlı kuşum benim. Sana biraz daha küçük kafes alırsam, bir de ayağına o şeyi takma olayını yaparsam dışarıda da uçuracağım bir daha gelişimde. Tamam mı? Cuk cuk. Çok mutlu ya. Oy kıyamam sana. Resmen evde kala kala kuşum.
Aa.